Şimdi size Norveç'te bahar ve yaz aylarında çocuğumu kreşe gönderirken neler giydiriyorlar onları göstereceğim. Soğuk olmazsa ve yağmurlu olursa bunu, bunu eldivenler, yağmur geçirmeyen bir şapka, ne olursa altına giyebileceği alt üst takım. Çok soğuk olmazsa bunu ve rüzgarlıysa şapkası. Soğuk olursa bir tık daha kalın, yağmur ve rüzgar geçirmeyen bu tulum, kafasına daha kalın bir şapka. Böyle içinde polarlar olan eldivenler. Serin olursa şunlar da bunun içerisine giriyor. Bunlar sadece bahar aylarında kullanılan kıyafetler. En az iki kat alt üst, e, üst değiştirmek için kıyafet, iç çamaşır da koymamız gerek. Hava yağmurlu değilse normal spor ayakkabı, yağmurluysa su geçirmeyen ayakkabı, soğuksa ve yağmurluysa çizmeler. Bunun bir tık daha kışlık versiyonu var. Kısacası arkadaşlar, Norveç'te kreşlerde çocuklar daha fazla dışarıda olduğu için her hava koşuluna uygun kıyafet seçilmesi ve bırakılması gerekiyor kreşe. Ne demişler? Kötü hava yoktur, kötü kıyafet vardır. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.